Merhaba arkadaşlar, ben Cem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Avengers yani Yenilmezler serisinin başlıca karakterlerinden biraz bahsetmek istiyorum. İlk önce tabii ki Demir Adam var. Filmlerde Robert Downey Junior tarafından canlandırılan Tony Stark isimli karakter. Benim de en sevdiğim. Marvel Comics tarafından bin dokuz yüz altmış üç yılında yaratıldı. Yani bildiğimiz Demir Adam tam tamına altmış üç yaşında ya da altmış üçe girmek üzere. Kendisi ünlü bir silah üreticisinin oğlu. Babasından miras olarak devraldığı silah fabrikasında ürettiği silahlar tarafından saldırıya uğrayınca esir düşer. Bu süreçte ilk kostümünü tasarlayarak İyiler Kervanı'na katılır. Kimliğini gizlemekten hiç korkmayan, şımarık bir zengin çocuğu gibi davranan Tony Stark'ın kişisel güçleri yoktur. Fakat zırhı üstün silah teknolojiyle donatılmıştır. Mandarin, Dynamo gibi süper güçlü düşmanları var. Sırada Kaptan Amerika var. İlk kez bin dokuz yüz kırk bir yılında aynı addaki çizgi romanın ilk sayısında görülmüştür. Asıl adı Steve Rogers olan karakter İkinci Dünya Savaşı'nda orduya katılmak istemiş fakat çok çelimsiz olduğu için kabul edilmemiştir. Bir general tarafından gizli bir projeye katılarak Nazilerle savaşabileceği konusunda ikna edilmiş ve şimdiki ünvanını alarak süper güçlere kavuşmuştur. Judo ve boks karışımı bir dövüş tekniği kullanır ve bir buçuk kilometreyi altmış saniyenin altında koşabilir. Sinemada Chris Evans tarafından canlandırılan karakterin zırhı da özel güçlere sahiptir. Adamantium katkılı darbeleri sıfıra indirebilen zırh bumerang olarak da kullanılabilir ve kaptanın yanından ayırmadığı yegane silahıdır. Üçüncü yenilmezimiz tabii ki Hulk. İlk kez The Incredible Hulk isimli çizgi romanın ilk sayısında bin dokuz yüz altmış iki tarihinde görülen kahramanımızın adı Bruce Banner. Bruce öfkelendiğinde yeşil bir deve dönmesinin sebebi radyoaktif bir deneyi kendi üzerinde denemesi ve kazayla sonuçlanmasıdır. Sinemada Eric Bana, Edward Norton, Mark Ruffalo gibi ünlü isimler tarafından canlandırılan karakterin güçleri babasının ona küçükken verdiği deniz yıldızı ve diğer küçük canlıların D N A'larından gelir. Geçirdiği radyoaktif kaza sonucunda bu D N A'lar birleşerek büyük bir canavara dönüşür. Şimdi sıra Thor'da. İskandinav mitolojisinde şimşek tanrısı. İlk kez bin dokuz yüz elli yılında Venüs çizgi romanının on birinci sayısında bir yan karakter olarak görülmüştür. Asgard'ın prensi Odin'in oğludur. Silahı sihirli çekici Mjolnir'dir. Brok ve Eitri isminde iki cüce tarafından dövülen çekiç saklanabilmesi için küçülebilir ve bumerang gibi atıldığında geri döner. Thor fırtınaları ve yağmuru çekiç ile kontrol eder ve çekici yalnızca babası Odin'e layık olanlar kaldırabilir. Ayrıca güçlü olmasını sağlayan bir de Megingjord adlı bir kemeri vardır. Sinemada Chris Hemsworth tarafından canlandırılır. Karadul yani Black Widow. Beşinci yenilmezimiz Black Widow. Bizim bildiğimiz adıyla Karadul.
Sinemada Scarlett Johansson tarafından canlandırılan karakterin asıl adı Natalia Romanova. İlk kez Tales of Suspense isimli çizgi romanın elli ikinci sayısında bin dokuz yüz altmış dört yılında görülmüştür. Sadece beş bölüm sonra bir diğer yenilmez olan Hawkeye ile tanışır ve amaçları doğrultusunda birlikte çalışmaya başlarlar. Aslında kostümsüz bir Rus ajanı olan Natalia Romanova daha sonra Rus hükümeti tarafından üstün silahlarla donatılmış olan kıyafetiyle görevlere gönderilir. Amerika'ya iltica ettiğinde hükümeti tarafından beyninin yıkandığını fark eden Natalia Romanova ilk kez bin dokuz yüz altmış dört yılında Kaptan Amerika çizgi romanında kaptanın yardımcısı ve onun öğrencisi olarak görüldü. Sinemada Jeremy Renner tarafından canlandırılan karakter sekiz yaşında ailesi ölünce önce yetiştirme yurdunda, daha sonra oradan kaçarak bir sirkte hayatını sürdürmeye başlar. Sirkte okçu olarak çalışan Clinton bu konuda uzmanlaşır ve Demir Adam'la tanıştıktan sonra Yenilmezler ekibinin daimi bir üyesi haline gelir. Gözleri normal insanlardan çok daha keskindir. elli metreden attığı oklarda ıska oranı neredeyse sıfıra yakındır. Okları arasında Tony Stark'ın tasarladığı yapışkan, patlayıcı ve toksik etkisi olan oklar vardır. Bugünkü videomuzda Yenilmezler ekibinin daimi üyelerini tanıdık. Tabii ki yeni filmde yeni karakterler eklenecektir. Onları da bir başka videoda tanıtacağız. Kendinize iyi bakın. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Buradan da bir başka videoma ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.